Selamlar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ece. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Ee, bugün okula gidiyoruz. Kırmızı tişörtümü giydim. Burada hiç giymemişim herhalde. Ee, okula gideceğiz, derse gireceğiz. Daha sonrasında çıkacağız. Melisa ile bir yere gidip bir ödevimiz var. Onu tamamlayacağız. Hatta önceki vlogda da sanırım o ödeve başlamıştık. Onu tamamlayacağız. Daha sonrasında bugün Melisa bende kalıyor. Bugün dedikodu gecesi. Ee, sonra da kalkıp eve geleceğiz falan filan. Neyse ben şimdi hazırlandım. Ee, birazdan çıkacağım. Selamlar dostlarım. Şimdi dışarıdayız. Okula gittik. Dersimize girip çıktık. Acıktık. Ee, Pizza to Go'ya geldik. Bayağıdır Pizza to Go'nun bu pestolu margaritasını aşeriyorduk.
Aşeriyorduk.
Bir tane büyük <laughs> boyunu aldık. Ve karşımda özlediğiniz kim var? Kim burada?
Ya beni aşırı özlediğinizi düşünüyorum. Yalan mı?
Doğru.
Lütfen. Selam. Evet, ne demem gerekir? E, evet arkadaşlar, biz e, bugün buluştuk Ece arkadaşımız. Bunu hazırlayacağız.
Bugün bende kalıyorsun.
Ay bugün Ece'de kalıyorum.
Sonunda.
Ay evet şükür.
Aa, bugün şey yapalım mı ya? Senle bir tane biri şey istiyordu. Sürekli bu mukbang'imizin altına kulaklığın yanında mı?
Evet yanımda.
Kulaklık takıp böyle dediğimizi anlamaya çalışıyoruz ya. Onu oynayın diyordu biri bize sürekli.
Oynayalım. Olur ama işte benim kulaklığımdan ses.
Ama bağırmayız yani bir zahmet. Aynen. Ya onu ya da yine kızlar soruyor.
Tamam onu da. Ay evet o da güzeldi.
O çok eğlenceli ya.
Ay evet onu yapabiliriz. Ama ne yiyeceğiz?
Anket mi yapsak? Cips.
Ha cips yiyeceğiz.
Aynen. Anket yapalım bugün. Ya o oyunu oynayalım. Onun bir adı vardı. Yorumlarda var. Ya onu yapalım ya da kızlar soruyoru şey yapıp yorumlayalım.
Aha. Lütfen ankete cevap verin.
Evet ya. Dostlar pizzamız geldi ve aşırı iyi. <gasps> Çok iyi. Burası Margarita ve bunun sırf pestosu için günlerdir biz bunu aşeriyoruz.
Ay evet sesi sahip.
Şu tarafı da şey, tavuklu barbekü. Ay gözüm düştü. Buranın tavuklu barbeküsü de çok iyi. Pizza to Go'ya gelirseniz
Deneyim.
kesinlikle biz şimdi yemek yiyeceğiz. Evet, şimdi Melisa ile merak ettim.
Zoom büyütmeyi değiştir kız.
Zoom değil ya. Şu an normal. Melisa ile Yol diye bir yer açıldı Kadıköy'de. Biz burayı kapalıyken dur.
Evet açılmadan önce görmüş.
Aynen açılmadan önce görmüştük ve deneyelim demiştik. Şimdi açılmış, oraya geldik. Güzel tatlış bir yer bu arada.
Evet mekan güzel.
Aynen çekeyim içeriği falan da çekeyim size.
Şöyle çekelim.
İçeriği falan sen çeker misin?
Videoya mı?
He.
Ay utanırım ben. Kendim de çekiyorum, utandım.
Ben de yanında dururum.
Utandım ama az önce çekip.
Ama sen daha güzel detay çekiyorsun.
Arkadaşlar utanıyorum yapabilirim.
Melisa, Melisa, Melisa kameramanımız.
Diyeyim. Tamam az sonra ödeme yaparken çekeyim.
Ama detay çekimi. Ee.
Ne olacak kızım? Bunlar sanki anlıyor ne zaman çektiğimi.
Tamam. Tamam, Melisa size şey yaparken, hesabı öderken çekimi yapacak. Tamam. Bu kadar.
Okey.
Kendine çekiyor ama. Sizi istemiyor.
Ben fot fotoğraf çekiyorum arkadaş.
Öyle kanka. İşte okulun son senem. Bir onu çekeyim ben. Veya çekmeyeyim.
Günaydın.
Günaydın. Dün eve gelince çekmeyi unutmuşuz.
Tipik.
Yani dedikodu olunca hiçbir şey yapmama.
<laughs> Tipik yani. O kadar şaşmıyor ki.
Aynen. Ama bak bir iki kere becerdik bu arada onu yapmayı.
Ee, evet bir kere yaptık ama dün yapamadık. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Yani. Bu arada dün şey de çekecektik. Kızlar soruyor videosu çektiğim açıyor bakalım.
Ne, onu da çektim. He.
Şey, ee, işte kızlar soruyorlar, soruyorla ilgili video çekecektik. Onu da çekmedik. Bugün kahvaltıdan sonra kahve seansımızdayken onu yapalım diye düşündüm.
Birazcık yaparız. Evet, Ece bize kahvaltı hazırlıyor şu an. Ee, Ece'nin sabah kalkıp kruvasan açtığını gördüm, hamuru.
Evet.
Ee, uğraşmış.
Ama ben İtalyan oluyordu değil mi?
Benim için. Bilmiyorum.
İtalyan, neyse.
Neyse. Fransız da olabilirsin.
Ha, Fransız, Fransız ne İtalyanı? Ben Fransız bir pastane sahibiyim.
E, bu e, evet, Ece'nin ailesi kuşaklar önce Fransa'da pastanecilik yapıyormuş.
Sonra benim annemle babam Adana'ya taşınmış.
Aynen. Oradan Adana'ya gelmişler. Kruvasan yapmayı çok iyi biliyor.
Aynen. Çok iyi gösteririm size piştikten sonra.
Aynen. Piştikten sonra göreceksiniz zaten.
Ama yani sırlarımı veremiyorum, kusura bakmayın bu arada.
Ben bile görmedim. Bak şunu uyurken.
Yani Melisa'ya uyku ilacı verdim daha fazla uyusun diye. Şaka şaka.
<laughs> Evet. Burada bir tabağımız var. Şöyleli. Ee, ayrıca Ece Hanım bize yumurta haşlıyor.
Şimdi iki tanesini cezveye koydum ya, acaba şey olur mu, hani çatlar mı? Da yapacak bir şey yok.
Hmm, çatlasın, soyacağız zaten.
Çatlasın patlasın.
Çat çat çat.
<laughs>
<laughs>
Çay demledim. Çayımız var burada. Soğumaması için üstüne havlu sardım.
Oo. Vay, bayağı etkili gözüküyor <laughs> yöntemi.
Tabii kızım. Şimdi e, çok sağlıklı, biz normal beyaz ekmek yemiyoruz ama kruvasan yiyoruz.
Asla.
Tam buğday ekmeğimizi kızartacağız.
Bunu da Fransa'da yeni öğrenmiş yapmış.
Bunu da Fransa tarifi aynen. Değişik bir adı vardı da Adana'ya göç ettikten sonra unuttum Fransızcayı, anlıyor musun?
Ya tüh tüh tüh. Zavallı kız.
Tüh tüh, çok üzüldüm tüh.
Evet arkadaşlar, şimdi size Molly'yi göstereceğim. Aa, yakalandı. Tuvaletini yaparken yakalandı.
Melisa, yağ ve kekik mi seviyordun sen?
İfşa. Hı hı.
Okey.
Yağ mı kız?
O kadar az ki. Kumu var diye eklemedim. Temizleyince yeni kumu koyayım dedim. Kum ekledim, tabana kadar sildi, kum sipariş etti.
Aa, biz de geçiniyor.
Kediniz varsa arkadaşlar bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela mamayı en son on kiloluk <laughs> aldım ki sürekli mama almayalım diye ve bir sene olacak neredeyse, bitmek üzere.
Evet. Oha.
Çok çok çabuk geçti. Molly üç, üç yaşına mı? Yok, bir yaşını kutladık en son.
Bir yaş kız ne?
iki yaşına girecek. Belki de girdi, hatırlamıyorum tam. Arkadaşlar Dobi'nin ins- şey Instagram demişim, TikTok hesabı var. Aşağı yazarız. Annesi yönetiyor. Ve gerçekten hepimizden daha influencer bir kedi o. <laughs> Takip edin.
Kız ne annem yönetiyor, ben yönetiyorum.
Annesi işte, hani Dobi'nin annesi.
He, ben de annemin Instagram'ını diyorsun zannet. Orada paylaşıyor ya.
O annenin Instagram'ı, annesi de onları kendi Instasında paylaşıyor.
<laughs> Geçen işte TikTok'takini indirip attım. TikTok yazısı çıkıyor, diyor ki bu bir yerden çalınmış gibi gözüküyor.
Ay.
Canım çalıyorsun benim.
Anne sen benim içeriklerimi çalıyorsun. Ay dur, dakika tutmamız lazım.
Bir şey diyecektim, unutturdun Eco.
Özür dilerim. Yumurtamız pişiyor.
Neyse, Dobik çift sıfır TikTok takip edebilirsiniz arkadaşlar. Öpüyorum.
Dostlar kahvaltımız hazır. Böyle. <laughs> Çok iyi bir sofra.
<laughs> Güzel kız, ne var soframızda?
Kruvasan yaptık ama o da pişiyor. Biz de dedik ki o pişene kadar biz kahvaltımızı yapalım. Sizi şuraya koyayım, biz kar- Selamlar dostlarım. Böyle biraz bölük pörçük bir vlog oldu gibi hissediyorum. Ama ertesi günden merhaba. Dün Melisa gittikten sonra ben direkt bir toplantıya girdim. Ee, uzun sürdü biraz, akşama kadar falan. Sonra şarjım bitti. O yüzden tekrar vlog çekemedim. Zaten Melisa gitmeden önce de bu kızlar soruyorla ilgili olan videoyu çektik. Öyle şimdi okula gidiyorum. Bugün okulumuz var. Öyle. Birlikte gidelim o zaman. Hadi bakalım. Selamlar dostlarım. Şimdi kızlarla okula gittik. Okulda seminer varmış. O yüzden biraz geç gidebiliriz derse. Şimdi yemek yiyelim dedik. Ve haçapuri diye bir yer var. Hepimiz görmüşüz bir aralar onu yani. O yüzden şimdi orayı denemeye geldik. Menüyü göstereyim size.
Ben de bu arada çok
Ben de. Üç kızız. Bir tane kuşbaşı kaşarlı söyledik. Bir tane peynirli söyledik. Başka ne söyledik?
Ayran.
<laughs> Aynen.
Bizim açlık.
Üç tane de ayran söyledik. Berra, sen aklımıza düşürdün burayı.
Evet, burası çok güzel dostlar. Herkese tavsiye ederim.
Biz denemedik ama
<laughs>
Önce bir ye.
harika.
Denemedik ama kokudan bile geliyor. Çok güzel.
Aynen. Melisa'ya koku ağır geldi. Et gibi bir şey kokuyor içerisi.
Vejetaryenler gelmiş.
Kokuyor. Aynen, vejetaryenler buradan geçmesin. <laughs>
Aynen. Öyle. Bakalım gelsin. Nasıl olduğunu söyleriz size. Bu kuşbaşılı olan, bu peynirli olan bahçe kısımları da varmış. Fark edince dedik ki bahçeye geçelim biz direkt. Şimdi bahçeye geldik. Selamlar dostlarım. Şu an videoyu editliyorum. Videoyu editlerken şunu fark ettim ki Haçapuri'ye gittiğimiz gün benim hafıza kartıma bir sıkıntı çıktı ve e, pideler hakkındaki yorumumuzu ve yediğimiz kısmı çekemedim. O gün hata vermişti ama çekebildim zannetmiştim. Çekememişim. Şimdi yorumumu yapayım. Es geçmek istemiyorum çünkü orayı çok beğendik. Ee, bir kuşbaşılı bir de peynirli sipariş etmiştik. Ben kuşbaşılıyı daha çok beğendim. Peynirli böyle bir tık ağır gibi geldi ama peynirli de çok güzeldi. Berra mesela peynirliyi çok beğendi. Melisa da peynirliyi daha çok beğendi diye hatırlıyorum. Ee, ben genel olarak beğendim. Bir daha gidilir mi? Gidilir kesinlikle. Ve öğle saatine doğru falan full doldu. Biz ilk defa denedik ama son zamanlarda çok görüyordum. Öyle bunu da buradan e, söyleyeyim dedim. Çünkü devamı gelmemiş ama orayı da paylaşmak istemişim. Çünkü gerçekten çok güzeldi bence. Öyle şimdi devam edelim videoya. Selamlar dostlarım. Bugün açılışta da Melisa Hanım yanımızda.
Selam.
Bugün ne yapıyoruz? Güne gidiyoruz. Gün değil aslında bugünkü.
E, kahvaltıya gidiyorum.
Aynen kahvaltıya gidiyoruz. Yine Berra'ya gidiyoruz. Bu sefer ablası yok. <laughs> Eylül var. Yine sıcak. O gittiğimizde de çok sıcaktı, hatırlıyor musun?
Ay evet.
Ay,
Biz ne zaman gittik en son?
bir ara gittiğimizde şeydi işte, gel karşıdan gidelim. Öyle Berra'ya çiçek aldık. Dedi ki bir şeye ihtiyacın var mı? Yok dedi. Eksik bir şey var mı dedik. Yok dedi. Biz de ki ne alalım ne alalım? Çiçek alalım. Berra'ya çiçek aldık.
Evet, Berra'ya.
Melisa da dün lezzetli elleriyle bizlere ne yaptın?
Ee, cheesecake'li crumble'lı kek gibi bir şey yaptım.
Şey mi böyle içine böyle şey koyuyorlar. Onu biliyor musun?
Labnemiz.
Hı hı. O değil mi? Oha, ben onu denemek istiyordum.
Üzerine labneli bir sos.
Hadi bakayım.
Çok basit ve güzel bir tarif. Ben beğendim ama ya hafif olmuş. Ben hafif tatlı severim.
Güzel güzel.
Bakalım arkadaşlarım beğenecek mi göreceğiz.
Aynen, hadi bakalım. Berra'nın evine önceki gittiğimizde biz zaten vlogda vardı bu arada. Dağdan bayırdan antik kentin <laughs> oradan geçtik. Hatta ay dur şu geçsin de. O zaman navigasyon bizi bir evin bahçesine soktu. Yani bir evin bahçesinden geçmeye çalıştık.
Evet.
<laughs> Yol yoktu. Öyle. Şimdi de gidiyoruz. Çiçekle poz verelim. Gel belki kapak yaparız.
Ay çiçekle ben uyumluyum.
Evet. Hem saçın hem tişörtün.
Özellikle seçtim zaten.
Tabii böyle bir inatla bunu seçtim <laughs> sana.
Ama papatyadansa bu daha okey geldi bana.
Öyle. Evet, papatyanın boynu çok büküktü çünkü.
Ha. Bir de papatya yani, anladın mı ya? Bilemedim.
Aynen.
Bu daha tatlış duruyor.
Aynen. Ya bir tane çiçek var. Neydi onun adı? Ne dedi?
Ay o çiçek neydi bu? Okula gitmiş neydi?
O, herkes ona bu arada farklı bir isim söylüyor.
Ama çok güzeldi o. Onu biraz ucuza vereydi Şero.
Evet. Çok güzel bir çiçek ama demeti çok küçük ve çok pahalı. Lütfen Çiçekçiler Birliği. Onun fiyatını biraz düşürün de bir çiçek alalım.
Lütfen. Biz alalım.
Aynen. Neyse, kolum çok uyuştu. Hareket ettiremiyorum şu an. Kapattım, bye.
Kucağımda şey mocar
<laughs>
Hoş geldiniz.
Merhabalar hanımefendi, size çiçek aldık.
Şey, amanın da amanın
<laughs>
Ben de ev sahibi gibi yalnız. Gelin kızlar içeride çıkarın.
Ee, şey, ev arkadaşınla birlikte yaşamak nasıl bir duygu canım?
İçeride çıkalım. İçeride çıkarın.
Hoş geldiniz.
Hoş
Bu ne ya?
Ay hoş bulduk.
bulduk.
Yiyeceğim seni aldım.
Kız bu sıcak ne ya?
Evet, felaket sıcak.
Kız birlikte aldık, ben almadım sadece.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Dur. Neyse biz bir yerleşelim, size görüşürüz sonra. Evet, şimdi geldik.
Evet, dejavu.
Soframız hazırlanıyor. Eylül de Berra'nın ev arkadaşı bugün. <laughs> E, dejavu yaşıyoruz. Berra dedim ki yine aynısını yapmıştık.
Senin sucukların biraz az geldi.
Ay, bir şey olmaz.
Aşkım bir şey olmaz be. Ne olacak?
Ee, Berra Hanım'ın yine harika bir sofrası var arkadaşlar.
Rahat. Tabii ne sandın?
Ee, çok iyi bir ev, ne denir? Ev sahibi.
Hamur işi yapıcı.
Evet.
Berra şey konuşuyoruz zaten bu, bugünü planlarken hani börek alalım, pişi yap Berra, şunu yap Berra.
Aşkım.
Berra'nın pişileri için geldim. Yoksa hiç Berra'nın
Bakın
Eylül de
işimiz yok.
bakın.
şey diyor, kanka sen nasıl böyle bir şey yapıyorsun? Ya şey diyorum ben de hani, bir şey dediğin yuvarlak olur, değil mi?
Hamuru ben yapıyorum.
He.
Uzun yapıyorlarmış mesela.
Aa.
Uzun da yapılıyor bu arada.
Aynen, benim hemen oturmam peki.
Öyle oluyor.
<laughs> Benim acıkmam.
Kız ben de acıktım sabahtan beri hiçbir şey.
Sen neredeydin bakayım, Kadıköy'e mi gittin?
Hepimiz açız. Biz şimdi yemek yiyeceğiz.
Ha.
Öptük, dedikodu yaparız.
Yani biraz şartlı.
Almışken iki tane alayım da uğraşmayayım.
Aşko hepsi bitecek bunların.
Zanke.
Al aşkım, ben bir tane yedim zaten.
Ben birle başlıyorum.
Nasıl bizsizken yersin ya?
Tamam, üç oldu.
Berra nasıl verirsin ona?
Hadi bir tadına bak nasıl olmuş, rezil olmayayım.
Ay yok, çok güzel yapıyorsun sen.
Yani aldım, siz gelene kadar soğudu erken aldığım için. Bu sefer fırına atayım, ısınsın. Varmış, öyle bir şey vardı. İlkokul öğrenme haftası. İlkokul öğrencileri ortaokul öğrencileri.
Fazla oldu bunları büyük.
Tamam. Yazık olduğuna bakmayın.
Şimdi kahvaltımızı ettik kızlar. Ay kız sen de çıkıyorsun arkada. Kahvaltımızı ettik. Puanın kaç?
Müzik açayım ya, hoparlörü geçeyim mi?
Tabii ki de dokuz.
Olur. dokuz.
Berra'nın pişlerine dokuz veriyorum.
Ben de.
Thanks canım.
Ben çok beğendim.
Ee, bir puanı götü çok kalkmasın diye kırdım.
Ne? Neyden kırdın? Çok ayıp.
Götü çok kalkmasın.
<laughs> Eylül, Eylül direkt şey. Ne? Neyden kırdın?
Bir daha çağırsın bizi. <laughs> Bir puan tamamlamak için.
Ben de ben aslında on puan verirdim. Sadece ben o kuş üzümü sevmiyorum. Ama o berralık değil.
Hmm.
Böreğin içinde kuş üzümü vardı.
Ee, ben severim. Güzeldi.
O yüzden ama güzeldi. Berra
O aç kız. Müzik biraz
Biraz parti.
Berra Hanım, Berra Hanım. Teşekkür ederiz.
Rica ederim canım benim.
Puanınız Eylül Hanım.
Ee, benim puanım on üzerinden on aşkım.
Ya.
Wow.
Yumurtayı da ben yaptım.
Şey, ben hiçbir şeye on
Evet.
Pişirdiğimde okeyim.
vermiyorum ya normalde dışarıda, buna çok yüksek.
Pişi iyi pişti. Normalde şey çiğ börek gibi yapıyoruz. Böyle pofuduk pofuduk yapmıyoruz. O ilk defa yedim.
Tüh.
Aynen. Ama çok güzeldi.
Çok güzeldi.
İçerisinde böyle peynir.
Ben karbonhidrat kızım.
Reçel.
Benim olayım bu.
Benim
<laughs> Bana
Aynen.
onda ondu.
gelince.
Aynen.
Ama kendi kendimeyken de hep yulaf yiyorum. Yapmaya üşendiğim için diğer şeyleri.
Ben hayatta kendi kendime çok nadir.
Ben kendim pişi yapmam.
Ben de.
Ben de yapmam yani.
Ben bir kere yaptım. İçine hamurunu ben kendim yapmaya çalıştım. Arkadan çıkıyor. Neyse sen her halini görünüyor zaten. Hamuru hiç güzel olmadı ben yaptım. Böyle çok öyle oldu.
Nereden aldın bu arada şey fırında?
Kendim yaptım.
Kendin yaparsan olmaz aşkım, alacaksın hamurunu.
Aynen işte. Öyle. Neyse kızlar, şimdi kamerayı buraya koysam karşıya karanlık çıkıyoruz. O yüzden çok açamayabiliyorum kamerayı.
Mermerin üstüne.
Ama hiç kimse görünmeyecek, orta görünecek. En kötü şuradan koyarım.
Aa, aynen.
Neyse işte olabilir.
Şu mumların üstüne koy.
Biz kahvaltımızı yaptık. Güzel bir kahvaltı yaptık. Şimdi bol dedikoduya düşeceğiz.
Birazdan ara öğüne geçeceğiz. <laughs> Ara öğün.
Aynen, birazdan ara öğüne geçeceğiz. Siz, siz de koyacak yer bulursam çekerim. Ama genel evdeyiz. Aha vallahi güzel konum.
Aa.
Nice.
Nice. Birazdan size açacağım.
Dikkat et. Çok tatlı, çok sevdim.
Çok güzel.
Ben de hemen story atarım.
<laughs> Bugün Berra'nın doğum günü. Şimdi tatlı yapacağız.
Söylüyorum.
Berra'nın harika... Ha, anlat hadi.
Berra hiç çalışmıyor. Hep bizi iş yaptırıyor.
Çalı kendi evleri gibi arkadaşlar.
Böyle dedi ki kendi eviniz zaten. Olsun, arkadaş evi böyledir hayatım.
Ay tatlı nasıl?
Sana dedim ya merak ediyordum diye.
Gel yanımıza otur.
Yok yok, otur kız. Yerimi almışsın zaten.
Of, dedikodu yaptık şurada iki dakika.
Sonra da canım gel otur diyorsun ama yani.
Melisa'ya bir şeyler anlattım da.
Şunu parmağımın olduğu yerdekini Melisa yaptı.
Buluşmadık Ekibeli.
Nice. Diğerini de Eylül yaptı.
Sonra direkt ertesi gün uçtu.
Hmm.
Ben yerken özür dilerim bir anda çektim.
Bir kere yaptım.
Ya önemli değil. Ben yapmadım ama
Ben işime geldi kanka. Birazcık mesafe
Sen yaptın sen.
para verip aldım.
yani.
Param yaptı.
Para verip aldım.
Şey diyor abla, bizdeysen özlemez misin ya da işte buluşmaz mısın?
Param yaptı.
Ay <laughs> dedim çünkü çok kötü yakalandım.
Evet, bunlar da dedikodu yapıyor. Evet bebişlerim, e, videonun artık sonuna geldik. E, videonun kapanışını çekmeyi unutmuşum. E, umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki video sınav haftamla ilgili olacak. Son final haftamla ilgili olacak. O yüzden beklemede kalın. Ee, kanalıma abone olup videoya yorum yapıp beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.